Sevgili izleyenler, İsrail Filistin'le Kasım ayında yaptığı ateşkesi bir kez daha bozdu. İsrail ordusu Gazze'ye hava saldırısı düzenledi. Saldırıda bir Filistinli genç hayatını kaybederken iki Filistinli de yaralandı.
Geçtiğimiz Kasım ayında İsrail ile Filistin arasında yapılan ateşkes sona erdi. Ateşkesi bozan taraf her zaman olduğu gibi yine İsrail oldu. İsrail ordusu Gazze'ye hava saldırısı düzenledi. Saldırıda Heysem el-Meşal isimli Filistinli bir genç hayatını kaybederken iki Filistinli de yaralandı. Gazze Sağlık Bakanlığı Sözcüsü Aşraf Kidra, hayatını kaybeden kişinin yirmi dokuz yaşında bir polis olduğunu söyledi. Öte yandan İsrail, Filistin'e her platformda kan kusturuyor. Filistinlerin evlerine, araçlarına ve ekili arazilerine her fırsatta saldıran İsrailli göçmenler son olarak El Halil kentinde iki Filistinli çocuğa saldırdı. Quds Press Haber Ajansı'nın Filistin güvenlik kaynaklarından edindiği bilgiye göre Yahudi göçmenler on iki yaşındaki Ahmet Muhammed Ebu Heykel'le on bir yaşındaki kardeşi Mavdide'yi öldüresiye dövdü. İddialara göre bölgeye gelen İsrail askerleri bırakın saldırganları gözaltına almayı, olaya müdahale bile etmedi.